Bizler bunun için eğitildik. Bunun için buraya gönderildik. Bugünkü gidip icra edeceğimiz operasyon neticesinde birçoğumuz geri dönemeyecek. Ama
Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm diyor şair.
Son görüntülerimiz. Gazamız mübarek olsun. Bu akşam cennette iftara davetliyiz.
Neredesin ifade?
Ama biri aramızdan belki şehit olur.
Osman Bakan'ın haberleri çıkardı. Arkadaşlar.
Doğru lan.
Adamın düşündüğü şeye bak ya.
Evet, kuradan önce son mutluluklarımızı yaşıyoruz.
<laughs> Son mutlu anlarımız.
Bakalım nereye Evet.
Son birlikteliğimiz.
Aynen.
Bugün Ankara, yarın Suriye.
Bakalım. Kuralar orada. Bakalım. Hayırlısı.
Uğraşsın.
Korkusuz ve cesur olsunlar. İstediğimiz zaman neleri başarabileceğimizi gösterebiliyoruz. Şiddetsiz toplum, mutlu çocuklar diyerek şiddete sessiz kalmamalarını rica ediyorum.
Bizlerle beraber dağda dördüncü günümüz. Ölürsek cennet bizim. Kalırsak vatan.
Aynen. Nasıl görünüyor? Hiç iyi değil.